Artık burada komisyon üyesi misiniz?
Yani gamer koşullar
Komisyon üyesi misiniz?
Sayın Başkan, sadece komisyon üyelerine mi milletvekili olmamız yeterli diye biliyoruz biz söz
Milletvekili.
Arkadaşlar, komisyonun çalışmasıyla ilgili usul ve esaslar konusunda komisyon üyelerinin konuşma hakkı var.
hakkı almak için.
Başkan yayınlamıyor, konuşturmuyor. Ya nedir bu yani?
Hayır, milletvekili olarak çıktığınız yok arkadaşlar.
Geçen hafta konuşmayın.
Konuşacaksınız.
Bu kadar bitirmeyin Sayın Başkan.
Arkadaşlar, sizden istirham ediyorum.
Yasama organını bitirmeyin, bu kadar hiçleştirmeyin.
Değerli arkadaşlar, komisyonun burada bir usulle ilgili konu gündeme getirildi ve biz de bunu değerlendirdik.
Sayın Başkan.
Şu anda kendi aramızda konuştuk.
Usulsüzlükler had safhadayken başlatmayız bu biz komisyon toplantısını.
O nedenle komisyon üyesi olmayan arkadaşlarımızın, milletvekillerimizin burada görüş serdetmesi doğru değil.
Başkan, her hafta bir şey belirliyorsun. Geçen hafta başka bir usul belirledin.
Maddeler üzerinde, efendim, maddeler üzerinde zaten konuşacaksınız.
Yanlış bir usul. Grubu olmayan partilerin temsilcileri de burada.
Evet, ben maksat hasıl oldu
Ayrıca onlara da söz vermek durumundasınız Sayın Başkan.
Başkan bu da bir usul tartışması.
düşüncesindeyim ve bu maddeyi
Bu da bir usul tartışması. Ya sen milletvekillerini konuşturmamak da bir usul tartışması. Hem izletmiyorsun, hem yayınlamıyorsun, hem konuşturmuyorsun. Yarın sokmayacaksın da. Böyle bir çalışma usulü yok başkan.
Başladı bile.
Başkan böyle bir çalışma usulü yok. Böyle bir çalışma usulü yok.
Arkadaşlar özet geçeyim ben size. Biz şu anda komisyondayız. Tarım Bakanlığı komisyonundayız.
Böyle böyle yürümez bu komisyon.
Evet, protesto edilmesinin sebebi şu. Zaten komisyona STK'ları almıyorlardı biliyorsunuz. Geçen sefer kavga dövüş bir şekilde girilmişti.
Başkan bu yaptığınız usule aykırı. Böyle bir çalışma biçimi yok.
Bugün de alınan misafirlerin komisyonu canlı yayında takip ettiği dışarıdaki televizyonu sökmüşler.
Komisyonlar böyle çalışmıyor. Hiçbir şey duyulmuyor, dinlenmiyor, anlaşılmıyor, insanlar konuşturulmuyor.
Hayvanlarla ilgili bir yasa görüşülüyor. Veteriner Hekimler Odası'nın başkanı dışarıda, Barolar Birliği'nin başkanı dışarıda.
Böyle bir çalışma usulü yok. Böyle bir çalışma usulü yok.
Kendiniz yayın yapın dedi başkan. Sabaha kadar beraberiz. Kendimiz yapalım yayını. Belli ki İletişim Başkanlığı'ndan talimat gelmiş.
Böyle bir konuşma biçimi yok.
Görüntüler pek hoşuna gitmemiş bazılarının. O yüzden de bugün bizden izleyeceksiniz parça parça.
Başkan bu komisyon böyle çalışamaz. Ya burası keyfe keder yönetilecek bir yer değil. Buranın usulleri var, esasları var. Keyfe keder yönetiyorsunuz şu anda burayı. Şu anda keyfe keder çalışıyorsunuz. Ya biz, ay böyle bir şey olabilir mi ya?
Sayın Başkanım, tekrar
Ya milletvekillerine söz hakkı vermemek diye yeni bir usul geliştirdiniz. Milletvekilleri konuşamaz komisyonda. Böyle bir şey olabilir mi? Yani yayınlamıyorsunuz. Yayınlamıyorsunuz. Bu da yanlış. Üstten susturuyorsunuz insanları.
Arkadaşlar, bu yayını yayınlamayacağız. Nokta.
Ben yayınlıyorum.
Hangi hakla? Hangi hakla?
Bak biz kendimiz yayınlıyoruz.
Hangi hakla? Hangi hakla? Hangi hakla? Hangi hakla? Hangi hakla? Siz komisyon başkanı mısınız? Buranın amiri misiniz?
Komisyon, ben yalan söylemem. Yalan söyleyen sizin gibi
Yalan da söyleyin.
Tarım Bakanlığı yapmış Vahit Bey konuşuyor. Tarım Bakanlığı döneminde doğru düzgün bir köpek kısırlaştırması yapmadığı için yaralanan çocukların fotoğrafıyla buraya gelen Vahit Bey konuşuyor. Konuşsun. Ve yine kaçıyor. Şimdi açıklayacağım ben size niye yayınlanmıyor biliyor musunuz? Başkanın açıklaması şu sevgili arkadaşlar. Başkan diyor ki komisyon başkanı ki Vahit Kirişçi kendisi aynı zamanda Tarım Bakanlığı yapmış bir insan. Yani hani diyorlar ya çocuklar öleceğine işte köpekler ölsün falan. Ne çocukların ne köpeklerin ölmesine gerek var ve sorumlusu aslında 2 sene boyunca Vahit Bey'in kendisiydi. Ve şimdi komisyonun içine almıyor. Kimleri almıyor? Veteriner Hekim Odası'nın başkanını almıyor. Barolar Birliği temsilcisini almıyor. Ömrünü hayvan hakları mücadelesine vakfetmiş insanları almıyor. Hayvanları geçtim. Bakın vallahi geçtim. Bu yapılan şeyin insan sağlığına, çocuk sağlığına nasıl olumsuz etkileyeceğini anlatacak uzmanları da kapının önüne bekletiyor. Bunu da bize şöyle gerekçelendiriyor. Diyor ki zaten komisyon görüşmelerini tutanaktan isteyen herkes ödeye takip edebilir. Bunu niye yapıyor dersin? Çünkü o tutanaklar 2 saat sonra çıkıyor. Çünkü çok ciddi üzerlerinde bir toplumsal baskı var. Çünkü dışarıdaki televizyondan bile olsa hayvan hakları savunucuları oradan yayın yaparak burada olanı biteni, AKP'li milletvekillerinin hiçbir soruya cevap veremeyişlerini hepsini alenen ifşa ettiler. Bugün engellemeye çalıştıkları şey bu. Koskoca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde buradaki görüşmeleri yayın, bu arada dışarı yayından bahsetmiyoruz. İçeride Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin içerisindeki konuklara izletebileceğimiz bir televizyonumuz yokmuş. Yani TBMM'nin geldiği durumu da buradan görelim. Buna yönelik itirazlarımızı ilettik. En azından gelen misafirler için, Türkiye'de yaşayan herkes için önemli bu komisyon görüşmeleri. Bir televizyonla iç yayın yapılmasını söyledik. Buna da aşırı sinirlendi eski Tarım Bakanı, şu yaşadığımız sıkıntıların 8 sorumlusundan biri olan Tarım Bakanı Vahit Kirişçi ve toplantıyı araya vererek dışarı çıktı. Onlar yayın yapmayacaksa biz bir tek ben değil, buradaki bütün muhalefet milletvekilleri çok da kalabalık gelmişler sağ olsunlar. CHP grubu, HDP grubu, İYİ Parti grubu, Saadet grubu, bütün muhalefet burada. Biz yapacağız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada bu çocuk düşmanı diyeceğim. Hem hayvan düşmanı hem çocuk düşmanı olan bir cenah var. Bunlar son derece organize, planlı ve paralı pullular. Ve Türkiye'nin %10'una bile tekabül etmiyorlar. Ve çok ciddi bir operasyon, iletişim operasyonu altında yönetiliyorlar ve azgın bir grup azınlığının sesini bütün ülkenin talebi gibi lanse etmeye çalışıyorlar.
Çözüm önerisi olarak getirdikleri şey sokaklarda yaşayan istisnasız bütün kedi ve köpeklerin barınaklara toplayacağız diyorlar size. Yalan söylüyorlar. Türkiye'de kendi tabirlerine göre 4 milyon köpek var. Sadece 300 tane barınak var. Kapasitesi 100 bin. Toplayabilecekleri bir barınak falan yok. Yürürlük tarihinde kapınızın önündeki bütün kedileri, köpekleri istisnasız alıp öldürecekler. Bunun teklifini görüşüyorlar ve buna diyorlar ki biz bunu çocuklar için yapıyoruz. Burada günlerdir görüşüyoruz. Bütün uzmanlar kendini parçalıyor. Dedim ya hayvanları, hayvanların yaşam hakkını, bunları bir kenara bırakıyorum. Diyorlar ki siz bu hayvanları buradan topladığınız anda vakum etkisiyle kırsalda çocuklara çok daha fazla saldıracak. Kuduz diye bir şey şu an Türkiye'de yok ama bunu yaparsanız olacak. Bunların hepsini anlatan uzmanlar dediğim gibi şu anda kapının önünde bekliyor. Bugün de sabaha kadar, gerekirse yarın da sabaha kadar buradayız. Sizden bir tane ricamız var. Bir, İletişim Başkanlığı denen şer odağının operasyonlarına karşı gerçekleri paylaşan insanları takip edip lütfen paylaşın. İkincisi de vicdanınızı ve gerçekleri dinlemeye devam edin. Görüşmek üzere, hoşçakalın.